Evet, Tutar Yapı Sitesi C blokta dayım Alaaddin Özdoğru, yengem Bedriye Özdoğru'yu kaybettim. Ayrıca toplamda 63 kişi vefat etti maalesef. Biz binanın yıkıldığı haberini alır almaz tabii ki enkaz alanına gittik. Ve tam 4 gün boyunca enkaz alanında idik. Dayımlar maalesef 4. gün çıkarılabildiler. Ve orası gerçekten bir mahşer yeri gibiydi. Yani oradaki yaşanılanları inanın kelimelerle anlatmam mümkün değil. İlk başta tabii ki şoka girdik. Yani 4 bloklu bir site, sadece C blok yıkılıyor. Kafamı kaldırıyorum, yan blok, ikiz bloktaki dışarı doğru konan plastik sandalye bile düşmemişken benim sevdiklerimin olduğu bina yerle bir. Neticede mahkeme taleplerimizi kabul etti. Şu an kovuşturma aşaması devam ediyor. Bir sonraki duruşmamız 18 Nisan'a ertelendi. Birçok eksiklik mahkemece tamamlandı. Dosyamızda alınan bilirkişi raporuna göre de asli kusurlular da tespit edildi. Asli kusurlular binanın müteahhiti, fenni mesul, mühendis ve bu tadilatı yapan kişiler olarak belirlendi. Biz bu kişilerin olası kastan ceza almalarını istiyoruz. Deprem davaları ile ilgili özellikle bizler için de daha önce karşılaşmadığımız bir alan olduğu için hakikaten zorlu ve yeni bir süreç oldu bizim için de. Ben başta tüm avukatların, meslektaşlarımın Avukatlar Günü'nü kutluyorum. Avukatlık mesleği ciddi sabır gerektiren, özen gerektiren, çok stresli bir iş. Umarım hepimiz bu mesleği layıkıyla yerine getirebilir, daha iyi günlerde çalışabiliriz.